Güneşim batıyor tenine ışığım gözükür sende. Her şeyin güzeldi beraberken bende kalmadı hiç duygu sevgi güvensizlik ardı bitmeyen sorunlarımla sigara dumanı çek bir tane. Eski günlerimi özledim nedense. Uyku gözüme girmez rüyalarıma gelse. Açsam kollarımı sarılsak ve kaybolup bir sahil ortasında yıldızlarla dolu hayal kursak. Bedenim yaralı kanıyor sayfa kara. Gecenin sonunu düşünüp içiyorum yalanlarına hayat bana. Gülmedi gözümden akan yaşlar yağmurlara dönüşüp gitti elvedasız nefes yok ki.
Boş bir oda.
Buz kesilmiş kelimeler yetersiz kredi gibi. Çekemez hayatı çürüdü dizler yer altında hepsi bilir. Kaç kişiyle değiştirdin bitirmişsin yağmurlu bir akşamüstü kapına koştum yordu beni.
hafızanda
Güneşim batıyor tenine ışığım gözükür sende. Her şeyin güzeldi beraberken bende kalmadı hiç duygu sevgi güvensizlik ardı bitmeyen sorunlarımla sigara dumanı
çek bir tane.
Eski günlerimi özledim nedense. Uyku gözüme girmez rüyalarıma gelse. Açsam kollarımı sarılsak ve kaybolup bir sahil ortasında yıldızlarla dolu hayal kursak. Hesapta yoktu ki bunlar sözler var ama tutamazlar. Kendini bulamazlar dalgayı geçerken kudururlar. Yapsınlar yaşarlar bir gün acımızı çekemeyen konuşsun kötü günler bekler hepinizi göreceğiz. Sonunda hepimiz öleceğiz. Aslında ölmem belki ruhum filizli iyilikle. Şarkılar doğurur gerçeği göremez insanlar dinlemedikçe. Gezegenler saklı ve sakin huzuru bulursun gözükünce. Sesimi duyamaz ah biri sanki ölüyor geçmişi tabuta durur. Güneşim batıyor tenine ışığım gözükür sende. Her şeyin güzeldi beraberken bende kalmadı hiç duygu sevgi güvensizlik ardı bitmeyen sorunlarımla sigara dumanı çek bir tane. Eski günlerimi özledim nedense. Uyku gözüme girmez rüyalarıma gelse. Açsam kollarımı sarılsak ve kaybolup bir sahil ortasında yıldızlarla dolu.